İnanmıyorum arkadaşlar, buradan hemen gitmemiz gerekiyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnavaldan kaçış oynuyoruz. Bugün sen arkadaşım olmuş, bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi şuna bakın. Ve şu an orası da kilitli, hiçbir yerden çıkamıyorum. Çıkabileceğim hiçbir yer yok. Etrafındaki her yer kilitli gördüğünüz gibi. O yüzden buradaki yani buradaki engelleri aşıp buradan buradan geçmem gerekiyor. Olamaz olamaz olamaz. Ha, buradan gitmiyor muyuz? Tamam. Allah'ım inşallah tren çalışmaz ya. <gasps> İnanmıyorum arkadaşlar, buradan hemen gitmemiz gerekiyor. Bu ne böyle? Buradaki trenler hep böyle sökülmüş. Yani yıkılmış. <gasps> Kırmızı balon. Hep hareket eden kırmızı balon, gördünüz mü? Ben hayatımda böyle bir kar, kara ve konuşamıyorum yani korkudan. Nasıl anlatayım ya, çok korkunç. Ay, nasıl kaçacağız buradan? Böyle karnaval mı olur? <gasps> Şuna bakın. Düşmememiz gerekiyor. Hayır. Bir hata yaparsak sonsuza dek ölümümüze sebep olabiliriz. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Aa, biri daha sıkışmış buraya. Buradan kaçmamız gerektiğini söylüyor. Hayır. Olamaz. Ay, bu ne böyle? Öldü kız, öldü. Olamaz. Bir hata bile değil, baştan kaçmamıza mal olur. O yüzden gerçekten çok dikkat etmemiz gerek. Ay, çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum ya. Neden böyle arkadaşlar? Bakın eller var. Ya ne olabilir ki en fazla yani? Ay, ya bizi e, alırlarsa, ondan sonra aldıklarında bizi bir hapishaneye hapsederlerse, oranın her yeri çürük yıkık dökük olursa ve bir daha kaçamayacağımız bir yere hapsederlerse, açsız susuzsuz ailemizi göremeden ölürsek ne olur? Ha? Ne olur? Tamam. Ee, şey, biraz saçmaladım galiba. Bu ne ya? Ay, çocuğun gerçek hali ama ölmüş galiba, artık tablosunu yapmışlar. Ay ay ay, arkamdan ne çıktı? Çekil buradan ya. Gidin buradan. Evet. Hop. Dikkatli olmamız gerekiyor. Gerçekten. Buradan nereye? Olamaz. Çok paslı. Bu bir yerimizi çizerse eğer kuduz oluruz. Tetanoz iğnesi vurulmak zorunda kalırız. Yani tetanoz oluruz arkadaşlar. Kuduz ne ya? Kuduz hayvanlardan bulaşır. Neyse, burada her türlü şey var zaten, merak etmeyin. Her türlü şeye yakalanacağız. Ay ay ay, dikkat etmemiz gerekiyor. Ay, benim yükseklik korkum var, bir de aşağısı bembeyaz, çok da yüksek.
Çok dikkatli geçmeliyiz. Bir de paslı olduğu için çok hızlı geçmeliyiz. Bakın mesela burası ince, her an kırılabilir. <clears throat> Of, daha ne kadar sürecek? Ay, çatırdadı. Korkuyorum. Uf, hadi ya, çok az kaldı. Hadi hadi. Ay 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 ay. Hadi hadi hadi. Heh, sonunda. Arkadaşlar evet. E, kapı kilitli. Aha, açıldı, tamam. <gasps> Testere tarzındaki şeyler. Ne oldu bize? İnanmıyorum. Biz az önce ne yaşadık böyle ya? Ay tamam, hadi hadi. Geçmek istiyorum. Çabuk buradan bir an önce kurtulmak istiyorum gerçekten. Hah. Evet, burada bir arkadaşımız var. Ay, çok dikkatli olmamız gerekiyor ya. Bir daha ölmememiz lazım. Bu ne böyle? Kurtuluyoruz galiba. <laughs> Tamam, hadi çıkalım. Olamaz. Olamaz. Dönme dolaba geldik. Korku trenini atlattık. Güzel. Sıra dönme dolapta. Bütün aletleri bitirdikten sonra şu an çok korkunç bir... Ay! Bu ne? Bu ne? Aa! Bu ne? İmdat! Çabuk çabuk kaç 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 kaç. Beni de alın, beni de alın. Bu ne öyle? Oh, şuna bakın. Palyaço var orada. Ama neden? Arkadaşlar, ama neden insanlar palyaçodan korktuğunu anlamadım. Bir iki dandik film için bu kadar korkmaya gerek yok palyaçolardan bence. Ama şu an ne oldu? Oh my god. Ay! Düşünsenize aşağı düştüğümüzde ay hala orada palyaço. Umarım arkadaşımı yemez. Daha doğrusu kesmez. Evet. Pekala. Bu ne? Buradan acilen kurtulmamız gerekiyor. İşte şuradaki saray bizim kurtuluşumuz olabilir ve şurada. Olamaz. Ay buradan gerçekten bir daha canlanamayız ama düşersek. O yüzden en küçük hata bir daha asla yaşamamamıza sebep olabilir. Sanki gerçekmiş gibi davranmam da ne bileyim ayrı bir değişik. Şimdi evet. Ay kaç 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 kaç. Kaç ay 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 ay. Da aa! Bu ne? Hayır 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 hayır. Ya valla lavların üstüme gelmesini istemiyorum. Yandım ya. Lav. Hey Allah'ım Titriyor bile ya, titriyor. Lavdan kaçarken ama ateş parçasına kaçarken lava denk geldim. Ben böyle bir şey görmedim. Görmek de istemiyorum. İstemiyorum. Anladınız beni. Ay. Aa, öldüm. Ya bir geçemedim ya. Takipçimin siniri çok bozulmuş olmalı. Bir gelemedi kız ya. Bu nasıl bir kız? Çok beceriksiz demiştir ya şimdi. Ay kusura bakma ya. Hop hop hop. Ay, lav parçaları düşüyor zaten. Hayır ya, istemiyorum ya. Tamam. Bu sefer şey yapacağım. Geçeceğim. Hop. Tamam, oh be. Checkpoint'imizi aldık. Çok güzel. <gasps> Bu ne böyle? Hop. Ay. Bir garip oldu içim. Ha, buradan mı atlıyoruz? Oo, iskelet portalı, tamam. Hadi, ay ne oldu? Bu çok tatlı bir sesmiş. Ama hiç hoş değil şu an yaşadığımız durum. Biliyor muydunuz bunu? Hop. Allah. Tamam. Hop. Hadi. Oh. Bakalım seni de bekliyorum. Arkadaşımız nerede? Düştü galiba. Onu bekleyelim mi? Tek başıma çok korkarım ben. Tek başıma buradan nasıl giderim? Bu ne böyle? Alevler var burada. Aa, şuraya gideceğiz galiba. Neyse arkadaşımız bekleyelim, daha parçalarına yakalanmayalım aman aman. Hah, geliyor. Buradayım, buradayım. Hadi gelebilirsin. Bunu başarabilirsin dostum. Hadi gel. Arkadaşım da, au, çok hızlısın. Çok hızlısın. Tamam. Evet, arkadaşımızın adı ne? Akbi iki bin on bir. Ona da istek atabilirsiniz. Evet, ismi de okuyayım dedim öyle. Evet. Ne oluyor? Geçtik mi? Oh my god, şimdi bir tane daha checkpoint'ten. Ay ne oldu? <gasps> Bu ne ya? Hadi. Heh. Buradan da geçelim. Bu ne ya? Şimdi nereye? Aa, buradan. Geçiyormuşuz. Çok korkunç ya. Acayip korkunç. Hop. Bir kez daha geçelim. Arkamızdan çıkardığımız ışık çok iyi ama. Ay nereden başladık? Keşke hiç gelmeseydik bu karnavala ya. Ee? Hah, buraya. Of, yine iskeletle. Yine koşuyor. Yine iskelet, yine kemik, yine ölüm. Şu an etrafıma bakmaktan çok Korkuyorum. Bu ne? Fun house diyeceğine full house. Çok anladınız mı mantığı? Şakayı anladınız mı? Oh my god, tamam şimdi korku... Anam ne oluyor ya? Korku evine girdik şimdi. O kadar korkuyorum ki. Ay böyle aşağıya doğru. Aşağıya doğru gidiyoruz. <gasps> Bu nasıl bir şeydi ya? Gitgide böyle küçülüyor gibi. Nasıl yapmış burayı? Bir de gitgide hızlanıyoruz. Ay! Ay yine öldüm. Ben buraya geçemeyeceğim herhalde ya. Çok zor. Hadi. Hop. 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 Hadi bir kez daha. Bir tık daha. Hadi bir tık daha. Bir tık. Hadi. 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 Hayır. Kurtulduk mu? Kurtulduk mu? Bu ne? Ay başım döndü. Her yer aynı. Ha, üç ayna yansıması. Kapana yakalandık.
Ben bugün gidiyorum. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.